Aksaray Zafer Mahallesi'nde polisin dur ihtarına uymayarak kaçan otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu araç kanala düştü. Araçta bulunan iki kişi kanaldan çıkarak kayıplara karıştı. Edinilen bilgilere göre dün gece saatlerinde meydana gelen olayda polisin dur ihtarına uymayan bir otomobil sürücüsü kaçmaya başladı. Kaçan otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu araç su kanalına düştü. Çevredeki vatandaşların ihbar etmesi üzerine olay yerine ekipler sevk edildi. Araç içerisinde bulunan iki kişi araçtan çıkarak kanalda boğulmaktan kurtuldu ve kaçtı. Ekipler tarafından kanalın suyu kesilerek araç kanaldan çıkarıldı. Kaçan iki kişinin yakalanması için çalışma başlatıldı.